Gölbaşı Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak ekiplerimizce kaldırımların yayalara açık olması konusundaki denetimlerimiz devam etmektedir. Bugün için uyarıda bulunup kaldırmaları sağlanacak. Diğer günlerde de takibi yapılarak işgal yapan esnaflarımıza gerekli yasal mevzuatlar uygulanacak. Arkadaşlar bu şemsiyeyi alıyoruz. Burada bu gözüne gelecek, kafasına gelecek, sıkıntı yaşayacağız yani. Yardımcı olmanızı istiyoruz.
Hemen abi.
Duyarlı olmanızı istiyoruz. Kaldırımlarımız açık olacak. Kaldırımı kaplamış. Saçak altını geçmiş. Takipte olacak burası. Bu masalar böyle olacak veyahut da hiç koymayacaksın. Hadi kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Karpuzu ileri almışsın. Şuradan dışarı çıkmayacaksın. Bir paletin olacak. Bir tane. Sen burayı işgal etmişsin bak. Alışveriş yaptığı zaman kaldırım kapatıyor. Bak geçemiyor çocuklar. Gördün mü bak. Saçak altını geçmiyorsun. Ee, bugünlük uyarıda bulunuyoruz. Diğer günlerde aynı şey devam ederse yasal mevzuatlar uygulanacaktır. Onu da bilginiz olsun. Şurayı da kapatmışsın. Buraya çıkmaman lazım. Yani şu, şu vitrini şurada olursa mümkün olur. Bugün için uyarılarımızı yapıyoruz. Ön kısmı kaldır, biraz içeri gir. Şurada insanların gelip geçişini engelleme.
Tamam.
Tamam. Tamam. Kolay gelsin. Geçenki uyarılarımıza uymuşsun. Kaldırım işgali yapmamışsın. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Ya böyle devam edelim. Ben burayı kullanıyorsun ama şimdi bu adam buraya oturduğu zaman insanların kullanacağı alan ölüyor. En azından vatandaş geçişini normal sağlasın. Çalışmalarımız devam ediyor. Günlük rutin olarak ekiplerimizin yoğunluğu kaldırım işgaller konusunda oluyor. Devamlı uyarılarımız esnaflarımızın da duyarlı olması nedeniyle düzenli olarak gidiyor. İşgalleri kaldırtırıyoruz.